Selam gençler, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şuradaki mouse imlecimle gösterdiğim yerdeki Windows etkinleştirme yazısını nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ben bu kodları açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz olan konular var. Burada sizin Windows'unuz, bu arada Windows 10 için geçerli. Windows'unuz hangisi ise onu yazacaksınız buraya. Mesela bu Home, Professional, Enterprise. Benimki Professional olduğu için profesyonel yazacağım ben arkadaşlar. Bundan nereden öğreneceğinizi bilmek istiyorsunuz arkadaşlar. Dosyaları açıyorsunuz. Bu bilgisayar boşluğa sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz arkadaşlar. Burada Windows 10 Pro diyor gördüğünüz gibi. Professional'ı seçeceğim. Buradan CMD'yi açıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Benimki profesyonel olduğu için bunu kopyalıyorum. Bunu da değiştiriyorum. Şimdi ilk önce bunu yazıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Sonra böyle bu uyarı geliyor. Ürün anahtarı başarıyla yüklendi diyor. Sonra bunu yazıyoruz arkadaşlar. Bunu da kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Tamam diyorum çıkan uyarıya. Sonra bunu da kopyalıyorum. Bunu da yapıştırıyorum buraya. Sonra bunu da kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu da yapıştırıyorum. Çıkan uyarılara tamam diyorum. Burada bir tane şey var. Buna da tamam dedim. Şimdi bilgisayarınızı yeniden başlattığınız zaman buradaki yazı siliniyor arkadaşlar. Evet, her şey bu kadardı arkadaşlar. Sadece bunları yazıyoruz ve ben bunları açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.